Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aracımız doksan dört model Civic silindir kapak sıkma işlemini göstereceğim size. Burada şurada görmüş olduğunuz kilogram değerler var. Öncelikle altı kiloya ayarladık. altı kilo şeklinde şimdi torklayacağız. Silindir kapak cıvatalarını salyangoz şeklinde bir sağdan bir soldan olmak şartıyla sökülürken ve sıkılırken daima bu şekilde. Torklama işlemimiz altı kilo. İlk sıkma. Birkaç dakika bekledikten sonra minimum sekiz kilo olarak ayarlıyoruz tekrardan tork anahtarından. Aynı şekil ortadan başlayarak
Peygamberimiz cenaze namazı kılacağız zaman
şu şekilde
Kendimizi uyarıyor. Ayakkabında necaset
her cıvatayı tek tek
temizlensin, ondan sonra
torklamamız gerekiyor.
ama ayakkabımızda apaçık şöyle bir kesim olursa o ayakkabı
Yanlış torklanma sebebiyle bazen silindir kapak saplamalarında uzama olduğu için kırılabiliyor veyahut da alüminyum blok olduğu için dişlilerde zedelenme meydana geliyor. O yüzden bazen tam tork değeri tutmayabiliyor. En iyi tork anahtarı vurduktan sonra tekrardan ölçme işlemi daha garantili olur. KANALIMIZA abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.